İsmim Hasan Kasım, elli bir sene Avustralya'dayım.
Kaç yılında gelmiştiniz?
bin dokuz yüz yetmiş iki.
Ee, yakın zamanda e, biliyorsunuz Covid on dokuz aşıları e, dördüncüsü e, vurulması istendi Avustralya Devleti tarafından. Siz daha önce aşı oldunuz mu? E, hangi aşılar oldunuz ve neler hissettiniz aşılar sonrasında?
Dört tane aşı aldım. Dördü de bana çok iyi geldi. Ben çok memnunum ve herkese de tavsiye ederim aşısını alınsın diye.
Dördüncü aşıyı ne zaman aldınız en son? En sonki aşıyı?
Ee, bir ay son, bir ay evvel.
Peki e, bir şey hissettiniz mi, herhangi bir rahatsızlık?
Hiç, hiçbir rahatsızlık hissetmedim. Sanki koluma hiçbir şey vurulmamış gibi.
Peki e, üçüncü aşıyı ne zaman almıştınız?
Ocak, ocağın sonunda.
Ocağın sonunda almıştınız.
Evet.
Peki e, aşı aşıların e, evinizde virüs, e, koronavirüsle yakalanan oldu mu?
Hayır, olmadı. Allah'a şükür olmadı.
Olmadı. Herkes aşı vuruldu.
Evet.
Hakkı Süleyman, bin dokuz yüz yetmiş yılında Avustralya'ya geldim. O, o günden beridir Avustralya'da yaşa-, yaşıyorum.
E, son e, Covid on dokuz koronavirüsü geçirdik Avustralya'da. Özellikle Melbourne kentinde zor anlar yaşadık. Kilitlenmeler oldu. Sonrasında hep aşıyı beklerken aşı piyasaya çıktı. Aşıda tereddüt yaşayanlar oldu. Siz aşıların kaçını oldunuz?
Üç, üç aşıyı aldım. Ee, günü günüyle aldım aşımı ve, e, herkese tavsiye ederim. E, bu aşıları almasını tavsiye ediyorum. Benim, e, bütün ailem, e, bu aşıları aldı. E, hatta torunlarım bile bu aşıyı yapıldılar.
E, torunlarınız kaç yaşında?
E, biri on üç yaşında, biri on yaşında.
Peki aşıdan sonra herhangi bir rahatsızlık duydu mu torunlarınız?
Hiçbir, e, sorun yaşamadık hiçbirimiz.
Siz de bir sorun yaşamadınız.
Hiçbir sorun yaşamadık.
Evet. Yani aşılar gerekli olduğuna inanıyorsunuz, öyle değil mi?
Tabiatıyla, e, tabiatıyla, e, çünkü, e, bilir kişiler, e, bu aşılara inanması lazım ve bu aşıyı yapılırken inanman gerekmektedir. Ve ben şunu görüyorum. E, mesela bu aş, e, bu pandemik Covid on dokuz, e, e, virüsü çıktığında Wuhan'da çıkmıştı, e, Çin'de ve, e, e, bu dünyaya yayıldıydı. Yayıldık, yayıldıktan sonra kamuoyunda keşke bu, e, e, bu virüse aşı bulunsun, hap bulunsun, bir çare bulunsun diye insanoğlu hep konuşuyordu gün be gün. Ve en sonunda bu, bu, e, virüse bir çare bulundu ve aşılar bulundu. Almanya'da, İngiltere'de, Avustralya'da dahil bir birçok ülkede e, aşı e, geliştirildi ve e, bütün insanlar, insanoğlu, dünyadaki bütün insanlar bu aşıları yapılmaya başlan, ya başladı ve böylelikle insanlar bu aşıları yapıl, yapıldıktan sonra korunmaya başla, başladılar.
Evet, aşının.
Dünya üzerinde. Ee, yani e, biz insanoğlu e, şimdi bakıyorum da e, aşıları olmamaz e, taraftarı olan bir kesim var e, toplumun içerisinde ve ben çok şaşıyorum buna. E, çünkü bilir kişiler, profesörler e, bu aşıyı icat ettiler ve bu aşı e, mutlaka insanlar kendilerini koruması için yapılması gerekmektedir. Yani sen kendini korumak istersen, yanındakilerini korumak istersen, aileni korumak istersen mutlaka bu aşıyı yapılman gerekmektedir diye ben düşünüyorum ve e, tüm toplum toplumumuzu da ve kendi sevenlerimi de bu yolda teşvik ediyor etmek istiyorum. Yani mutlaka bu aşıları al, alsınlar. Çünkü e, keşke dememek için alman gerekmektedir. Çünkü e, insan sağlığı keşkeyle olmuyor. E, mutlaka bu aşıyı al, yapılacaksın ve e, bu aşıyı yapıldıktan sonra kendini emniyette, daha fazla emniyette hissedeceksin. Ancak böyle insan kendi sağlığını ve yanındaki kişilerin sağlığını koruyabilir bu devirde.
Evet.
Onun için e, bence e, bu aşılar e, bizim için, yanımızdaki sevenlerimiz için, çevremiz için, e, toplumumuz için çok önemlidir. Mutlaka bu aşıları yapılmamız gerekmektedir. Keşke demememiz için mutlaka bu aşıları mutlaka birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, kaçıncı olursa almamız lazım. Ha bana sorarsanız kaç tane aşı der derlerse ve teşvik ederlerse ben alacağım. Kaç tane aşı çıkarsa dördüncüyü de alacağım, beşinciyi de alacağım. Altıncıyı derlerse onu da alacağım mutlaka. Çünkü başka çaresi yoktur. Yani bundan başka hiçbir çare yoktur. Onun için e, ben yanımdaki insanlara, sevdiğim insanlara e, söylüyorum.
Ve soruyorum da, çare var mı? Başka çare yoktur. Öyleyse mutlaka bu aşıları alalım ve kendimizi ve çevremizi, sevenlerimizi bu şekilde koruyalım. Ve toplum sorunlarını görüşüyoruz.
Tabii.
E, toplumda ne gibi sorunlar var? Bunları nasıl e, en aza indirebiliriz? Nasıl çareler bulabiliriz, üretebiliriz? Bunu e, tabii topluma yayabiliriz, konuşabiliriz, faaliyetler yapabiliriz. E, bu sorunları nasıl aşabiliriz?
Tabii.
Toplumumuzun sorunlarını nasıl e, aşabiliriz? Onun formüllerini, onun konuşmalarını yapıyoruz. E, dernekleriyle ilişkilerimiz vardır. E, ve onları da dinliyoruz ve ona göre strateji belirliyoruz. Yani bizim e, e, yaptığımız bunlardır. Toplumu ayakta tutmak, to- toplumu daha canlı tutmak, e, sağlıklı bir toplum görmek, e, sorunsuz bir toplum.